Ne?
Sence?
Selim?
Açıklama yapmanı bekliyorum. Yani bunda anlamayacak ne var?
Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Ben sana açıklama yapmaya mecbur muyum? Ayrıca illa bir açıklama bekliyorsan git o arkadaşına sor. Kibarca söyledim anlamadı. Tavrımı koydum ciddiye almadı. O da yetmezmiş gibi okulun ortasında abuk subuk hareketlerle benim sinirlerimi bozdu. Yeter ya.
Tamam, tamam ya sakin ol. Sadece olayları çözmeye çalışıyorum. Bu kadar sinirlenecek bir şey yok.
Git o salağa sor o zaman. Ne yaptığını tek tek anlatsın sana. Ayrıca söyle o yılışa benim etrafımda dolanmasın. Hayırın anlamını öğretmemişler zamanında beyefendiye. Duyunca cevaptan saymıyor.
Tamam da bu çocuk seni bu kadar sinirlendirecek ne yaptı?
Ne yaptı biliyor musun?
Hiçbir yere kaybolma. Dersten sonra anlatacaksın her şeyi. İyi akşamlar. Serra?
Merhaba.
Ne işin var bizim evde?
Çalışmaya geldim.
Çalışmaya mı geldin?
Hı hı. Partinin cateringini bizim otel veriyor da ben de görevliydim.
Niye bana söylemedin?
Ben de gelince öğrendim sizin eviniz olduğunu.
Ben bilseydim gitmezdim bir yere. Kalıp sana yardım ederdim.
Yok. Edemezdim.
Neden? Yani çok mu zordu sana? Yardım edemeyeceğim kadar zor muydu?
Yani <laughs> hayatın boyunca yapmadığın işler diyelim.
Kıyafet çok güzel olmuş. Çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bütün gün okulda arıyorum seni. Sonra geliyorum akşam evimdesin. Ne tuhaf kızsın Serra.
Serra. Selim.
Onur abi, hayırdır artık kapılarda mı karşılıyorsun beni?
Neredesin oğlum sen? Telefonuna da bakmıyorsun.
Duymamışım da ne bu halin, ne oldu?
Çocuklar panik olmayın ama Burak trafik kazası geçirmiş.
Ne?
Ne?
Evet. Ama durumu iyi. Merak etmeyin. Yani bir operasyonu almışlar. Ama şu anda her şey kontrol altında.
Hocam peki operasyon iyi geçmiş ama gerçekten değil mi?
İyi geçmiş Serracığım, merak etme. Her şey şu anda kontrol altında.
Abi kaza ne zaman olmuş? Nerede olmuş?
Hiç bilmiyorum Selim. Hiçbir detay bilmiyorum. Yani herhalde okul dönüşü yaptı.
Ya tamam da Burak çok iyi araba kullanır abi. Benim aklım almıyor söylediğin şeyleri. Defalarca kez aradık, açmadı. Sonra bize dedi ki kafası bozuk. Stres atıyordur herhalde. Al, al işte, Allah kahretsin.
Sakin ol bak. Onur Hoca da iyi olduğunu söylüyor.
Eğer Burak'ın başına bir şey gelirse
Saçmalama Selim. Serra'yla ne alakası var oğlum?
Serra, bebeğim servis kalkıyor. Gel hadi.
git sen. Git Serra. Hiçbir şey söylemeden git.
Çok üzüldüm gerçekten. Umarım en kısa zamanda iyileşir.
Sağ ol.
Serra! Dua et Burak'a bir şey olmasın. Burak'la aranızda ne geçtiğini, neden ona tokat atıp deliye çevirdiğini anlatacaksın. Anladın mı?
Selam. Hayırdır?
Selam.
Bu banyoda kalmış ama. Selim?
Onur abinin arabasını unutmuşsun da.
Sağ ol, çok teşekkürler. Havalimanına gitmeden okula uğramıyordum ama gerek kalmadı, sağ olasın.
Selim düşündüğün gibi.
Yalnız en son birinin komaya girmesine sebep oldu. Yerinde olsam dikkat ederdim.
Selim, Selim.
Demir Lady'miz ağlayabiliyormuş. Hayret. Ne o? Bankacının tek gecelik ilişkisinden sonra seni alıp Amerikalara falan mı götürmesini bekliyordun? O yüzden mi bu gözyaşları? Boş hayaller bunlar. Onun elinden senin gibi kaç tanesi geçmiştir biliyor musun sen?
Ya siz ne biçim insanlarsınız? Ne sanıyorsunuz kendinizi? Size de yaptığınız o iğrenç yorumlara da lanet olsun. Ya yeter! Yeter, bir rahat bırakın beni. Defol! Defol git ya, defol!
Tamam, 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 sakin ol.
Ya bırak git! Burak'ın kazasının günah keçisi ben olmayacağım, anladın mı?
Tamam olma.
Ya taciz etti. Resmen taciz etti beni arkadaşın ya. Kapıma kadar dayandı. Anneme ne diyeceğimi şaşırdım.
Mert Tekin'le de hiçbir alt yaşamadım ayrıca. Ya odasını temizlemek için oradaydım ben. Bu benim işim. Anladın mı? Para kazanmak için yaptığım işim bu benim.
Anladım.